Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime.
Bugün sizinle kamera arkasında Ecrin var. Bugün sizinle slime oynayacağız.
Merhaba. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben anlatayım.
Tamam.
Artık YouTube kanalımda Ecrin'i de göreceksiniz. Hatta göstereyim.
Evet. Zaten arkadaşlar beni birçoğunuz ama birçoğunuz gerçekten Yaramaz Üçüzler kanalından tanıyordu. Yani o yüzden çok da böyle hani şey olmadı, heyecanlı.
Ama arkadaşlar benim kanalımdan kimse Ecrin'i tanımıyor. Belki Yaramaz Üçüzleri takip eden varsa.
Tanımıyor. Artık arkadaşlar ben Elvin Beser kanalında da olacağım. Şimdi hemen slime'la oynamaya geçelim. Yanımıza tıraş köpüğünü de aldık. Tıraş köpüğünü de sıkacağız.
Arkadaşlar bu arada kamerada rengi acayip şey gözüküyor. Şöyle gözüküyor mu?
Kırmızı gözüküyor arkadaşlar şeyde, kamerada. Normalde aslında turuncu.
Turuncu. Büyük ihtimal ışıktan kaynaklı ya da kameradan.
Şimdi bunu biraz sonra.
Arkadaşlar bir de bu hazır slime olduğu için içi lımbır lımbır jöle gibi, şöyle gösterebilirim.
Evet. Biz 3 tanesini birleştirdik.
Şöyle.
Bu büyüklüğü elde ettik.
Şu şekilde 3 tane aldık. Gözüküyor mu Ecrin'ciğim?
Şöyle. Bir dakika şöyle koyayım.
Şu şekilde 3 tane aldık işte. Şu şekilde bir paket aldık.
Tamam, şimdi oynayacağız. Göstereceğiz.
Evet.
Şunları şöyle atalım.
Lımbır lımbır bir paket. Bu arada arkadaşlar kuşların sesi gelebilir çünkü onlar burada duruyor.
Şimdi
Bu arada kuşlarımla bir vlog istiyorsanız videoyu beğenin.
şöyle like atın.
5 tane beğeni gördüğüm an videoda kuşlarımla vlog çekeceğim.
Arkadaşlar
5 tane beğeni, yani böyle küçük bir beğeninin olması hemen toplanması. Çünkü böyle işte 50.000 beğeni falan diyorlar da o bana çok fazla geliyor aynen.
biz daha yürümedik kanal olarak.
Bir de hani çok isteyen varsa onu bekletmeyelim işte, böyle 10 like diyelim de. Bu arada tıraş köpüğümü sıkıyorum. Şu az sıkayım çünkü katı. Ama sizin için de sıktım.
Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Bu cıvıklaştırıyor mu? Katılaştırıyor mu? Anlamadım.
Arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim işte. Kuşlarımla vlog çok isteyen varsa, fakat ben de yorumlarım kapalı ve katılaştırıyor arkadaşlar.
Bir dakika şöyle yapacağım. Bir el ve sessiz ol çıtırdamasını dinletelim.
O şekilde belki çok isteyen vardır ama yorumlarda belirtemiyordur. Ben de videoyu beğeni yoluyla yapıyorum ve çok isteyen artık sabredemiyorsa
Like atsın. Ve arkadaşlar ben arkadaşlar Scary Teacher'a 20 like istedim.
aynen 5 like.
Eğer ki gelirse hemen ikincisi gelecek. Yani çözümü gelecek bir diğer. Şimdi ben şunun içine bir de delik açacağım. Ama tıraş köpüğünü sıkacağım.
Sıkma çok.
Çok azıcık. Dur bir dakika, kameradan bakıyordum şimdi.
Dur dur dur, çok oldu.
Bu.
Oo! Şekle bak.
Bir dakika Elvin. Azıcık. Ay nereden çıkıyor ya? Heh, tamam. Şimdi hemen karıştırmaya başlayalım.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey
Sessiz. Aa, gözüküyor turuncusu. Bakın şu turuncu böyle değil yani böyle. Şimdi hemen
şöyle gösterelim, gözüküyor mu?
bir dakika. Bir dakika Elvin.
Heh, turuncumuz rengi aynen.
Şöyle alalım.
Kaldıralım. Arkadaşlar amacımız size hava atmak değil slime'larımızı. Sadece biraz olsun eğlendirmek. Lütfen kanalıma abone olun. Kanalım da yeni yeni açıldı. Yani çok yürümedi.
Ben de arkadaşlar babamdan bir kanal açmasını istiyorum. Bakalım açacak mı?
Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz kanalı açmak istiyorsanız illa Google hesabınızdan şey yapabilirsiniz. Mesela Google hesabınızdan direkt kendi Gmail adresinizi verdiğiniz zaman sanırım YouTube kendi kendine size kanal açıyor. Ben de öyle bir şey, yani babam bana o şekilde söyledi. Tam olarak hatırlamıyorum, yalan olmasın şimdi.
Şöyle.
Ama herhalde öyleydi yani, bilmiyorum.
1 kilo 5 lira, 2 kilo 10 lira.
Ben çekeyim seni.
Ama domates, pata pata patates. Ama domates.
Çok kırmızı çıkıyor ya.
Acayip hem de.
Şimdi ben kamerada böyle renk.
Şimdi sessiz ol Elvin. Hemen mıcıklama sesine geçelim bir dakika. Sessiz. Şöyle. Hatta ben şöyle şey yapayım. He, kuşlar da bağırıyor orada. Ha, şimdi sessiz. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda kuşumun daldığı için maşallah çeker misiniz yazmıştım açıklama yok diye.
Lütfen maşallah çekin.
Arkadaşlar çok nazar değiyor ya. Neden bilmiyoruz ama ablamın kuşuna da nazar değdi. Hayvan o gece yani anneannem de öldü. Onun için maşallah çekin. Bir de 10 like gelirse arkadaşlar öbür videoma. Alta da videomun adını yazarım. Ya da artık link koymayı öğrenirsem şuralarda bir yerlerde görebilirsiniz. Şuralarda. İşte ama öğrenemeyeceğim herhalde. Neyse, kamera bu rengi acayip. Tam olarak şimdi biraz daha gözüktü gibi.
Evet ama daha bir koyu turuncu bu <laughs> sefer. Allah'ım ya nasıl bir şey.
O şekilde 10 like gelirse arkadaşlar öbür kuşumu göstereceğim. Zaten sesi geliyordur.
Şöyle gösterelim.
Bu arada slime timer'ı çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar videoya ayrıca like atın.
Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yaramaz Üçüzler kanalında bildiğiniz gibi izleyenler bilir. Arkadaşlar gözü kapalı resim çizmece hileli <laughs> oynamıştık. Elvin'le ben hile yapmıştık. Arkadaşlar eğer ki onun ikincisi gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve like atmadan geçmeyin. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu videomun izleneceğini çok düşünmüyorum açıkçası. İzlenir de böyle az bir şey. Kutu açılımı da çok izlenmeyecek gibi planlıyorum ama bakalım arkadaşlar, Allah ne yaparsa.
bir dakika. Evet arkadaşlar lütfen yani biz bu yüzden yani atmak istemiyoruz.
Açıkçası moralimiz bozuluyor bir de dislike gelince.
Bu arada arkadaşlar lütfen lütfen açıklamalar kısmında adını koyuyor olacağız.
Ablamın kanalına da ve Baroş'un kanalına abone olun.
Kuzenlerimizin kanalına abone olun.
Üstelik ablam arkadaşlar ve Baran.
Baran Canbaz. Bir dakika şunu şöyle. Baran Canbaz, Sude, pardon, Beren'in Macera ve onlara lütfen abone olmadan geçmeyin.
Ve ablam slime oynadım videosu çekmiş.
Gerçekten ikisi de
O videosuna bayıldım. İkincisini istiyorum. Lütfen burada beni görüyorsa lütfen artık ikinci videosu lütfen gelsin. Slime'ı çok sevdim.
arkadaşlar gerçekten çok güzeldi ve şunu da iletmek istiyorum arkadaşlar.
Butter slime.
Onu çok özledim. Çok tatlı bir abla işte.
Kuzen olarak ablamız yok ama kuzen olarak ablamız var.
Evet, ablamız yok. Gerçi ben arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Kardeşlerimin ablasıyım bir nevi. Çünkü arkadaşlar Elvin'le biz bir dakika sonra doğdu Elvin benden.
Bir dakika değil 5.
Yani bir dakika annem sabah sordum anneme, balkondaydık, yemek yiyorduk. Dedim ki anneme, anne dedim ben dedim.
Aa, tam rengi çıkmıyor ama çıkıyor biraz daha.
Bir dakika. Anne dedim arkadaşlar ben dedim Elvin benden kaç saniye sonra doğdu dedim. Ondan sonra annem de bir dakika dedi. O yüzden ilk göz ağrı benim arkadaşlar.
Bir durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 18 Ağustos'a çok az kaldı. 18 Ağustos'ta doğum günümüz. Siz de lütfen kutlayın. Bir de doğum günü vlog çekeceğim. Yani 18 Ağustos'a kadar video çekeceğim ama 18 Ağustos'ta da doğum günü vlog çekeceğim. Rengi çıkıyor mu arkadaşlar? Şu an tam olarak çıkmıyor.
Açık bir turuncu.
Dur bakalım şöyle yapalım. Tamam, şimdi tam olarak çıkıyor mu? Şurayı kapatalım. Size
Bu arada arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, Ramazan bayramı Arife günü oruç tuttuysanız da videoyu beğenin.
Biz oruç tuttuk arkadaşlar.
Kaç kişi bilmiyoruz.
Kesinlikle siz de
Kardeşimiz çok zayıf arkadaşlar. Onun için o tam olarak çıkamadı.
evet arkadaşlar ya bakın 3. sınıfta 25 kilo. Gerçi ben de arkadaşlar sınıfın en kilosuzuyum, böyle konuşuyorum da yani.
Ben de en kilolusuyum.
Ve de arkadaşlar boyum da arkadaşlar boyum da 1.24.
35'im. Benimki de 1.37. Evet. Sen bilmiyorsun değil mi?
Hayır.
1.37'yim ben. Ecrin inanamadı.
Arkadaşlar bir de ben süt içmeyi hiç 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 sevmiyorum.
Arkadaşlar süt için bunu sevmediğine bakmayın. Süt o kadar bir vitamin kaynağı ki ballı, sade, her türlüsü vitamin kaynağı.
Evet arkadaşlar benim sevmediğime bakmayın.
Sadece kakaolusunun çileklisini içmeyin.
Arkadaşlar ve de benim kardeşim Elvin çileklisini içiyordu.
Ama
Tadı metal tadıydı. Metal metal. Siz de kesinlikle içmeyin. Onun içinde bir sürü bir şey var.
arkadaşlar bunun öyle dediğine bakmayın. O da içiyordu. Ben neden çilekli süt içiyordum arada sırada?
Ama artık bıraktık. Kakao da seviyorum ben, çilekli de.
Kakaoyu evde yapabilirsiniz. Çileği de yapabilirsiniz ama biz arada sırada alıyorduk. Mesela böyle okul günü götürecekken falan evde bulunduruyorduk. Daha da almıyoruz.
Ama artık koronadan dolayı. Bu arada arkadaşlar lütfen maskemizi takalım.
Hijyen.
Ve
Temizlik kuralları.
Hijyen zaten temizlik demek. Maske, mesafe ve temizlik arkadaşlar.
Temizlik.
Bunlara uyalım.
<laughs> Elimde ne oldu söyleyeyim mi? Şöyle gitti, sular fırladı halıya, Allah'tan yapışmadı yoksa.
Kaps kadınlar nasıl yapacak? Şöyle bak, 1, 2, 3. 1.
Arkadaşlar bu arada benim bir taktiğim var. Eğer misin beni? Eğer ki arkadaşlar şeyse slime'ı ben böyle zıplatıyorum.
Gözüküyorsun.
3 kere zıplamışsa slime katı demektir, zıplamamışsa değil.
Arkadaşlar bu arada şu şekilde göstereyim taktiğini. 1. Durun. 1, 2, 2 kere zıpladı. 3 kere zıplaman gerekiyor. Arkadaşlar bir de şu peçetenin üstüne koyuyoruz. Tripodumuzun ayağı kırıldı çünkü. Koyamıyoruz. Tripodun ayağını da bulamıyoruz takmak için. Onun için ben de böyle peçeteden, kalemlikten falan yardım alıyorum. Gözükmüyor yani. Çok kırıldı gözüküyor.
Elvin kırdı sanırım.
Ben kırmadım ki. Bu arada arkadaşlar o tripodu biz nereden aldık? Hatırlamıyorum ama Samsun'dan aldık sanırım. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. 10 dakika olmuş.
Evet.
Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki zil işaretine tıklamayı unutmayın.
Abone değilseniz abone olmayı ve
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.